Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, SDG'nin Suriye'de istikrara katkı sunmadığını belirterek, örgütün Türkiye'nin güvenlik endişelerini hafifletecek hiçbir adım atmadığını söyledi. Fidan, SDG'nin İsrail'le koordineli hareket etmekten vazgeçmesi gerektiğini vurguladı. SDG'nin süreçte olumlu bir rol üstlenmediğini ifade eden Fidan, farklı merkezlerden talimat alındığını işaret ederek ya başka duruşlar var ya da bize karşı ikili oynanıyor dedi. Fidan, Umman Dışişleri Bakanı El Busaydi ile yaptığı görüşmede iki ülke arasındaki ticaret hacmini 5 milyar dolara çıkarma hedefini yineledi. Savunma sanayi başta olmak üzere ekonomik ve siyasi işbirliğinin derinleştirileceğini belirtti. Fidan, Gazze'de ateşkesin gereklerinin yerine getirilmediğini, İsrail'in saldırılarını sürdürdüğünü ifade etti. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın olağanüstü toplantısının Cidde'de yapılacağını açıkladı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. حي الجميلية الآن.
Fidan, SDG'nin paralel yapı oluşturmaya çalıştığını ve bunun hiçbir egemen devlet tarafından kabul edilemeyeceğini söyledi. Halep'te normalleşme için SDG'nin silahlardan arınması ve Suriye yönetimine entegre olması gerektiğini vurguladı.
Allahu Ekber.